Sizi yeni dinlemeye başladım ve çok faydalı olduğunuzu düşünüyorum. Allah razı olsun. Ben Almanya'da yaşıyorum. Oğlum üç yaşında ve beş aydır anaokuluna gidiyor. Ama hala zor ayrılıyor benden. Gerekçesi dili anlamaması ama yeni öğrenmeye başladı. Nasıl davranmam gerekiyor demiş dinleyicimiz. Ben eğer diğer dinleyicilerimiz bana kırılmaz ve alınmazlarsa bir şey söylemek istiyorum. Yurt dışından gelen mesajlara ben birazcık daha böyle torpil geçmek istiyorum. Eğer diğer dinleyicilerimiz benim hassasiyetimi anlar ise. Neden? Çünkü onları orada tavsiyelerde bulunacağı, gideceği bir pedagog, gidecekleri bir çocuk psikoloğu, kendi duygu ve dünyasını anlayabilecek insanların sayısı çok az. Yabancı bir toplumun içerisinde azınlık olarak yaşamak oldukça zor bir şey. Yani dini ayrı, dili ayrı, sokaktaki marketin ismi ayrı, yedikleri ayrı, konuştukları ayrı bir toplumun içerisinde yaşamak ki ben de orada on sekiz yirmi yıl boyunca yaşamış birisi olarak bu tür mesajları çok iyi anladığımı, sentez ettiğimi düşünüyorum. Anne diyor ki çocuğum beş aydır kreşe gidiyor ve üç yaşında çocuk ve dili anlamadığı için orada zorluk çekiyor. Evet doğru, çocuklar kreşlere gittiğinde orada kendilerini bulamazlar ise, özellikle dil konusunda sorunlar yaşar ise anne babalar için bir kabus başlıyor. Çünkü çocuk artık gitmek istemiyor. E nasıl gitsin ki? Çocuk yerine kendinizi koyar mısınız? Öğretmen Almanca olarak sesleniyor. Kapıyı açın diyor örneğin. Kim kapıyı açacak? Bütün çocuklar elini kaldırıyor. Bir bizimki hariç. Haydi şimdi çıkabilirsiniz diyor. Herkes hurra dışarıya doğru koşturuyor. Sandalyede oturan bir bizimki var. Neden? Anlamadı çünkü. Kendi halimizi düşünelim. Öylesi bir ortamda bulunmak çok keyif verici olmuyor. Şimdi iki tane tavsiyede bulunacağım bu dinleyicimiz veya aynı sorunu yaşayan dinleyicilerimiz için. Birincisi şu. Çocuk orada çektiği yalnızlığı ya siz gidermeniz lazım dil öğreninceye kadar veya anlayıncaya kadar, konuşmasa bile çocuk anlayıncaya kadar siz orada bulunmanız lazım. Buna da kreşler çok izin vermiyor gerçi yurt dışında belli bir zaman izin veriyor ama bu özel bir durum olduğu için çocuğun daha çok zamana ihtiyacı var. Yahut da çocuğu göndereceğiniz kreş çocuğun önceden arkadaşı olduğu birisinin bulunduğu kreş olması lazım. Yani üst komşunuz Melahat Hanım'ın oğlu Ahmet falanca kreşe gidiyor ise, çocuğunuz eğer o kreşe gider ise, aynı kreşe gider ise Ahmet'ten dolayı sizin oğlunuz Mehmet ondan cesaret alarak biraz daha bu olayı kolay geçiştirir. Yahut da gönderdiğiniz kreşte çocuklardan bir tanesi sizin çocuğunuzla aynı dili konuşuyor ise, ancak sınıfın içerisinde konuşturmuyorlar yabancı dil, Türkçe konuşturmuyorlar örneğin, Almanca ise Almanca konuşulacak, öğretmenler yasak getiriyor.
O takdirde sınıfın içerisinde bir başka Türk çocuğuyla dışarıda konuşarak, arkadaş ederek, birazcık onunla onu yakınlaştırarak bu geçiş dönemini böyle atlatmalarında fayda var. Ya annenin bizzat kendisi, çocuğun orada cesareti olacak, yahut da sınıfın içerisinde çocuğun cesareti olacak. Yahut da bir başka yöntem daha söyleyeyim. Ben onu şöyle atlatmıştım bizim çocuklarda. Çocuğu kreşe götürdüğümüzde ona götürürken şunu söyledim. Dedim ki bak oğlum, gittiğimizde sakın gülme. Çünkü gittiğimiz kreşte hiç kimse senin gibi konuşamıyor. Konuşmasını bilmiyorlar. Türkçe konuşamıyorlar. Onlar konuşamayacaklar. Sen sakın onların o konuşmalarına gülme diye söylemiştim. Çocuk anlamadı tabii, ne demek yani, herkes konuşuyor, normalde insanlar konuşuyor. Gittiğim insanlar nasıl konuşamayacak? Sonra sınıfın içerisine girdi ve oturdu. Yan tarafına, küçük sandalyesine oturdu. İlk günlerde bu günler. Oturdu, yan tarafına döndü ve yan tarafındaki çocuğa, bir kız çocuğuydu, ona döndü ve sordu. Senin adın ne? Dedi Türkçe olarak. Yan taraftaki tabii Hollandalı çocuk baktı, anlamadı ne dediğini. O Hollandacı olarak Wat zeg je dedi. Ne diyorsun diye cevap verdi çünkü Türkçeyi anlamıyor. Bizim çocuk tekrar döndü ona, dedi ki adın ne, adın adın dedi. Çocuk konuşamadı, söyleyemedi. Wat zeg je diyor, başka bir şey demiyor. Sonra döndü dedi ki baba dedi, gerçekten dedi bu konuşamıyor dedi ve böyle birazcık daha güven duygusuyla sınıfın içerisine oturdu. Akşam tabii almaya gittiğimizde bir şey daha söyledi. Dedi ki baba bir şey söyleyeyim sana, öğretmen de dedi konuşamıyor dedi. Bir süre çocuk bu ilk tanışmanın şokunu yaşamaması için bir yöntemdi belki bu. Kendisinin normalde konuşabildiğini, başkalarının o dili konuşamadığını söyleyerek birazcık cesaret toplamıştı. Ama bir süre sonra şununla geldi. Baba dedi, bizim sınıftakiler dedi yavaş yavaş konuşmaya başladılar herhalde dedi. Ben anlıyorum artık onları dedi. Yani anladığı şey aslında Hollandacayı anlamaya başlamıştı. Çocuklar o sınıfın içerisinde bulunduğu şeyde çocukların dilini yavaş yavaş anlayınca artık o zannetti ki konuşmaya başladılar. Halbuki kendisi anlamaya başlamıştı. Veya böylesi bir takım yöntemlerde tavsiye edebilirim çocuğun ilk o şokunu atlatmak için.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.